Hoş geldiniz. Müşterilerimizden çok fazla soru almaya başlamıştık son dönemlerde. Ne yapalım işte evlerimiz var, doğru kiracıyı nasıl bulacağız, evimizi nerede doğru yerde market edeceğiz derken baktık ki biz bu sorularla çok da fazla şey yapamıyoruz. Dedik ki herkes bu soruların cevaplarından, doğru cevaplarından faydalansın. Bu işin profesyonelini bulalım ve herkes sorularını o profesyoneline sorma şansı olsun dedik. Dolayısıyla çok sevgili arkadaşımız Bita da bizi kırmadı. Kendisiyle bugün aklınıza takılan ev sahipliği, yani Toronto'da şu anda oldukça rekabetçi bir kiralama piyasası var. Hani burada ev sahibinin her daim çok dikkat etmesi gereken bir takım kurallar, kanunlar da var. Doğru kiracıyı bulmak çok çok önemli. Dolayısıyla hani bu süreçte bence aklınıza takılan her türlü sorularınızı arkadaşımıza sorabilirsiniz diye düşünüyorum.
Evet, bir de aynı zamanda şeyi de konuşmak istedik. İşte özellikle bundan sonra yatırım yapacaklar veya elinde evleri olanlar için işte Airbnb yapsam mı, kısa vadeli kiralama yapayım, çok daha yüksek bir kira getirisi elde ederim ki matematik olarak doğru. Ama Toronto'da ne yazık ki öyle çok istediğimiz gibi Airbnb yapalım, işte devamlı müşteriler, kiracılar girsin çıksın, kira gelirimizi 3'e katlayalım gibi bir durum yok. Çünkü bir takım kısıtlamalar var. Bunları da iyi bilerek baştan yatırım yapmak gerekiyor ya da elimizde bir emlak varsa bunu da ona göre değerlendirmek gerekiyor. Bir de onlardan bahsetmek istedik ki hani bir heyecanla böyle bir işe girip de sonradan yapılamayacağını öğrenmeyelim diye.
Evet.
Evet.
There's actually people, I will say, that go on social media and they advertise, go and rent out somebody else's property. Sign a lease. I'm going to go to Sadat and I'm going to say, Sadat, I want to rent your house. I rent your house for $2,000 a month. Okay, Sadat and I sign the lease. Sadat is happy he's getting his $2,000. And then I turn to the Airbnb and I say, now I'm going to take somebody else's property and turn it into a business. Who's ever seen that? That is very, very dangerous. Again, this is how important it is to vet prospective tenants so that this stuff does not happen.
İsmim Berker Gezer. Böyle İnternette dolaşırken gördüm. Abimden de tavsiye almıştım. Bir öğrenelim dedik emlak işleri nasıl oluyormuş. Bugün hem kiraya vermek hem ev sahibi olarak haklar nedir, ne yapılabilir, ne yapmak gerekir, işte ne bileyim kontrat yaparken hangi maddelerin olması lazım.
Bu maddelerin hangisi uygulanabilir, uygulanamaz? İşte yasal bir süreç olursa bu süreç nasıl işliyor falan gibi konularda bilgi edindik. Güzel oldu.
Fatih Gürbüz. Bu etkinliği Kanada Geyikleri Instagram sayfasından duydum. Bugün bayağı şeyler öğrendim ama kısaca özetlemek gerekirse ev sahibinin fazla hakları yok. Kiracının genel olarak bayağı hakları var. Yani istediğiniz maddeyi koysanız da işte anahtar maliyeti şu kadardır ya da işte evinize arkadaş davet edemezsiniz. Bunların bir anlamı yok. Yani güzel bir organizasyondu. Gerçekten düzenleyen herkese teşekkür ederim.
İlker Gezer. Instagram'dan duydum. Başıma gelebilecek olası dertleri öğrendim. <laughs> Bir ev sahibi olarak. Tabii nasıl önlemler alabileceğimize dair biraz fikir edinmiş olduk. Ama konu çok çetrefilli. Epeyce okumak, araştırmak gereken bir konu. Kendini tam olarak güvenceye almak istiyorsan ama en azından iyi bir giriş oldu diyebilirim.